Eşarp yazma olarak yine yepyeni bir kampanyayla sizlerleyiz arkadaşlar. İncili yazmalar 100 TL yerine sadece 50 TL. Getir buraya, göster. İncili yazmalar komple el emeği sadece 50 lira. Diğer modelleri göster. Bu modeli ne İstanbul'da ne Almanya'da, sadece Kale Süleyman'da. Fiyat 50 lira. Göster modelleri göster. Aç bunu, aç bunu. Modelleri göster. Buraya da gel, buraya da gel. Millet model görsün. Sadece 50 lira arkadaşlar. Bambular. Şeyleri göster. Pıt pıtı. Miyocaz. Buraya gel. Gel, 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 gel. Gel. Bu gördüğünüz tüm desenler sadece 50 lira. Buraya da gel, buraya da gel, buraya da gel. Buraya da gel. 50 lira. Gel buraya. Gel, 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 gel. Bunlar da 50 lira. Göster modeli. Son kez modeli göster böyle hepsini. Dikişli yazmalar, püsküllü yazmalar, incili yazmalar. Bu gördüğünüz tüm modeller sadece 50 lira. 100 TL, 80 TL değil. Komple gördüğünüz gibi getir buraya, getir buraya, getir buraya. Yap desen yapmazlar. Sadece 50 liraya. Birbirinden güzel modeller getir buraya, modelleri göster modelleri. Bak hepsi 50 lira. 100 lira değil.